Bigezenadam'dan herkese merhabalar. Yeni rotamız Paris. Herkese iyi seyirler.
Evet, otelimizden çıkış yaptım şu anda. Çantamı da otele bıraktım. Ekstra bir tane daha çantam vardı bunun dışında. Onunla beraber gezmek istemedim. Şimdi ben dün bir aptallık yapmışım. Bu catacombs yeraltı mezarlık biletini yanlış saate almış. Benim trenimin saatine çok yakın. Şimdi onu daha erkene almaya çalışacağım. Eğer alırlarsa, almazlarsa bunun bana bir bedeli olacak. Yaklaşık 30 euro kadar. Gidelim bakalım, bir şansımı deneyelim. Erkenden gidiyorum özellikle. Alırlarsa mutlu oluruz. Almazlarsa da bu da bana ders olur. Rica ettim. Erken almayı kabul ettiler sağ olsunlar. Şu anda girişteyim. Sürekli çekim yapamayacağım. Çünkü alan dar olduğu için insanlar rahatsız oluyor dediler. Sürekli çekim yapmamamı özellikle uyardılar. O yüzden ara ara çekeceğim. Bakalım. Benim çok ilgimi çeken bir yer. Çok hoşuma gitti en azından. Değişik şeylerden hoşlanırım. Bakalım nasıl bir tecrübe olacak. Evet, tünellere giriş yaptık. Kafam değdi değecek şu anda tünel boyutu. Çok küçük değil. Ama çok büyük de değil. Bayağı bir yürüdük ama şu anda henüz daha mezarlara ulaşamadık. Buranın rezervasyonları genel bir hafta önceden açılıyor ve yer kalmayabiliyor. Ben 2 gün sonrasında alabildim ki saati de geç bir saate ancak alabildim. Burası gitgide kalabalıklaştı. O yüzden biraz daha az çekim yapacağım. Evet, burada artık iskeletlerimiz başladı. Abinin biri. Kim bilir kimdi. Aslında burası çok daha büyük ama sadece halka açılan kısmı belirli bir bölüm.
Paris, dünyanın en romantik şehirlerinden biri olarak bilinse de gördüğünüz gibi dünyadaki en ürkütücü yerlerden birine ev sahipliği yapmaktadır. 18. yüzyılın sonlarına doğru Paris'in mezarlıkları aşırı kalabalıklaşmıştı. Şehirdeki salgınların ve hastalıkların kaynağı haline gelmişti. Ölüler mezarlara sığmayıp sokaklara taşmaya başlayınca Paris yönetimi mecbur bir çözüm bulmak zorunda kaldı. Paris'in ünlü yapılarını inşa etmek için kullanılan kireç taşlarının çıkarıldığı bu taş ocakları bu soruna çözüm oldu.
1785 yılında radikal bir kararla ölülerin kemikleri Paris'in yer altındaki bu eski taş ocaklarına taşınarak şehrin altında devasa bir mezar oluşturuldu. Bugün sayısı tam olarak bilinmese de yaklaşık 6 milyon insanın kalıntılarının bu tünellerde olduğu tahmin edilmektedir. Yani aslında Paris yeraltı mezarlıklarına gelerek Parislilerin atalarını ziyaret etmiş oluyoruz. Bugün sadece yaklaşık 2 kilometrelik kısmı halka açık olsa da 250 kilometrelik tünel ağına sahiptir. Hatta 2017 yılında halka açık olmayan bölüme izinsiz bir şekilde giren iki genç tam 3 gün boyunca tünellerde kaybolmuş ve kurtarılmayı beklemiştir.
Burada hala anladığım kadarıyla mezarları açıyorlar. Hatta ufak bir çalışma da var burada. Şöyle göstereyim çok da şey yapmadan.
Dans le métro, dès que j'ai vu que c'était marqué pas de train, machin, j'étais prêt à repartir à la maison. J'ai dit allez, je suis solidaire avec lui.
Evet, yeraltı mezarları gezimizin de sonuna geldik. Çok değişik bir deneyim oldu işin açıkçası. Bir daha herhangi bir yerde böyle bir ortama giriş yapabileceğimi düşünmüyorum. Yeraltı mezarlarına girmemiz de harika oldu. Şimdiki yolculuğumuz Pantheon olacak. Şimdi metroya atlayacağım. Orada tekrardan görüşürüz. Artık treni kaçırma gibi bir derdim de kalmadı. Siz planınızı güzel yapın. Hop, neredeyim? Şimdi de Pantheon'a geldim. Yani gel de şu manzaraya etkilenme. Pantheon'un bulunduğu bu bölge Paris'in diğer bölgelerine göre çok daha rahat diyebilirim. En azından kendimi kasmadan burada gezebiliyorum. İnsan profili daha değişik. Aslında ilk geldiğim gün tren istasyonundan çıkınca çıktığım metro durağı çok sıkıntılı bir duraktı. Onun haricinde diğer duraklarda da o kadar ciddi bir sıkıntı yoktu. Ama ister istemez ilk tecrübenizde öyle bir yerden çıkınca kendinizi şehirde biraz daha fazla kasıyorsunuz. Bunun haricinde Sacré-Cœur Bazilikası'na çıkarken bir ufak problem yaşadım. O da neydi? İşte adam birisi geldi, elime tutup parmağımı ip bağlamaya çalıştı. Büyük ihtimal ip bağlayıp ondan sonra sökmek için para isteyeceğim falan muhabbetine girecekti. Üst üste bu ikisiyle karşılaşınca bu birazcık bende negatif bir etki yaptı. Ondan dolayı biraz daha böyle bir negatif ve olumsuz oldum. Üstüne Eiffel Kulesi'ne gittim. Eiffel Kulesi'nde o kadar beklemek, soğuğu çekmek, o da ayrı bir sıkıntı oldu. Sonra Louvre Müzesi'ne gittim. Orada adamdan <laughs> bildiğiniz azar işittim. Bu tarz şeyleri üst üste yaşamak belki birazcık beni etkilemiş olabilir ama şehire diyebileceğim hiçbir şey yok. Yani Eiffel Kulesi, nehir turu, zaten buradaki yapılar apayrı bir şey. Yani bayıldığım yapılar. Her zaten yerinde böyle oluk oluk para akmış belli buraya.
Ve birçok binayı da zaten çok güzel korumuşlar. Evet, yaklaşık 20 dakikalık bekleyişten sonra 16,5 dolar vererek, euro vererek girdim. Burada panorama da varmış. Oraya çıkma hakkı da aldım. 3,5 euro o da. Normalde girişi 13 euroydu. 3,5 euro daha verdim ekstradan. 16,5 euroya giriş yapmış oldum.
Pantheon'un yapımına Kral 15. Louis döneminde başlanmıştır. Kral ağır bir hastalıktan kurtulduktan sonra 1758 yılında Aziz Genevieve adına bir kilise inşa edilmesini emretti. Yapımı ancak 1790 yılında tamamlanabilen Pantheon, kilise olarak sadece bir yıl kullanıldı ve Fransız devriminden sonra 1791 yılında ülkenin ulusal kahramanlarının ve önemli figürlerinin anıt mezarı haline geldi. İsteyen ziyaretçiler Pantheon'un kubbesine çıkıp Paris manzarasına 360 derece bakabilirler.
Nefes nefese kaldım ama sonunda Pantheon'un en tepesine çıkmayı başardım. Buraya çıkınca 360 derece panorama görüntüsünde Paris'i görebiliyorsunuz. Pantheon'a gelirseniz 3,5 euroya kesinlikle değer. Başta ben sadece bir bölümü gözüküyor zannetmiştim. Ama bakınca 360 derece gittiğini gördüm. Gitmeye yakın Paris bana gökkuşaklarıyla elveda diyor. Gördüğünüz gibi Paris biraz nazlı. Yavaş yavaş kendi güzelliklerini gösteriyor. Bugün şansıma hava o kadar kapatmadı. Aslında keşke nehir turunu bugün yapabilseydim ama çok da fazla vaktim olmadığı için mecburen dün yapmak zorunda kaldım. Bir sonraki durağımız da Champs-Elysées olacak. Şanzelize'yi de görmeden Paris'e gittim demeyeyim. Orayı da görelim. Ondan sonra yavaş yavaş dönüş yoluna geçeceğim. Evet, şimdi Pantheon'dan sonra ufak bir Pantheon'un karşısında hemen bir kafe var. Orada ufak bir mola vereceğim. Cappuccino ve kruvasan yiyeceğim. Evet, kruvasanla cappuccino'm da geldi. Bunu şöyle paylaşayım sizle. Hoppa. Şu şekilde. Fiyatlarını henüz bilmiyorum ama çok yüksek değiller.
Fiyatlarını da sonrasında paylaşırım sizinle. Evet, Concorde Meydanı'nın oraya geldiğimde yine kocaman birçok sütunu olan yüksek bir yapı gördüm. Ne olduğuna baktım. Madeleine Kilisesi olarak geçiyormuş. Yine yanlış söylemişimdir büyük ihtimalle. Bakalım giriş var mı, ücretli mi, ücretsiz mi? Dediğim gibi çok spontane geldiğim için birçoğu yer hakkında bilgi de sahibi olamadım. Son 3 gün kala vizem onaylandı. Şartlarda araştırıp gelirdim. En azından çekim yaparken de sizlere ne olduğunu daha rahat söylerdim. Ama şimdi kısacık vaktim arasında azıcık bakarak anlatmaya çalışıyorum. O yüzden birçoğu şeyi sadece çektim. Sonrasında büyük ihtimal üzerine seslendirme yapacağım. Şöyle bir girişimiz var. Girebiliyor muyuz?
Madeleine Kilisesi'ne girişler ücretsizdir. Madeleine Kilisesi, Napolyon'un isteği üzerine Roma'daki Pantheon'a benzer bir zafer anıtı olarak yapılmıştır. 1806 yılında yapımına başlanmış, 1841 yılına dek ancak bitirilebilmiştir. 1845 yılından itibaren kilise olarak kullanılmaya başlanmıştır. Günümüzde de kilise olarak hizmet vermeye devam etmektedir.
Gerçekten çok güzeldi. Çok etkilendim buradan. Bu olarak çok ayrıntılı, her şey çok güzel. Zaten bazı özellikle kiliselerde acayip ihtişamlı. Bu Strasbourg'daki Notredame Katedrali de aynı şekilde acayip işlemeleri olan, çok ayrıntılı işlenmiş, ne kadar çeksem de burada gözükmeyecek şekilde işlenerek yapılmış yapılar. Hani görünce insan diyor bunları siz nasıl yaptınız, ne kadar zamanda yaptınız diye düşünmeden edemiyor. Evet, buradan çıkıyorum. Şu anda tam karşımda Concorde Meydanı var. Concorde Meydanı'na gideceğim. Oradan da Champs-Élysées'e ulaşacağım. Zaten mesafeler birbirine çok yakın. Bu kısımda tamamen yürüyerek gideceğim. Champs-Élysées'den sonra artık vaktim kalır mı kalmaz mı bilmiyorum. Bu arada Concorde Meydanı'nın hemen karşısında da bir tane bahçe gibi bir yer var. Tam adını bilmiyorum. Eğer açıksa oraya da uğramayı düşünüyorum.
Şansıma Concorde Meydanı'na gitmeden yağmur başladı bir anda. Ben de hemen dün acayip ıslandığım için önlemimi aldım. Pançomu giydim. Hop. Şöyle. Şimdi daha rahatım. En azından daha az ıslanırım bugün. Yağmur yağsa da. Atıştırdı bir anda durdu şimdi de. Ama yağmur bulutları ileride var. Evet, biraz yürüdükten sonra meşhur Concorde Meydanı'nda dikili taşımıza da geldik. Bir tarafımızda dikili taş, bir tarafımızda dümdüz gittiğimizde Champs-Elysées, bir tarafımızda ileride Eiffel Kulesi, öbür tarafta az önce dolaştığımız Madeleine Kilisesi. Gider ayak Paris'le barışmaya başladık galiba. Ne dersiniz?
Meydandaki dikili taş yaklaşık 23 metre yüksekliğinde ve 250 ton ağırlığındadır. Mısır valisi Mehmet Ali Paşa, Fransa ile iyi ilişkiler geliştirmek amacıyla bu dikili taşı hediye etmiştir. Dikili taş 1833 yılında Paris'e getirilmiş ve 1836 yılında da Concorde Meydanı'na dikilmiştir.
Evet, Concorde Meydanı'nın olduğu yere aslında direkt millet bahçesi yapmışlar. Çerkek var mı bilmiyorum tabii. Şöyle ortasında bir havuzu var. Turistler geziyor. Etrafında oturuyorlar. İsteyen yuvarlanıyor.
Aslında Tuileries Bahçesi çok daha büyük bir yer. Fakat ne yazık ki zamanım da fazla olmadığı için burada çok fazla zaman geçiremeyeceğim. Sizlerle biraz sohbet ettikten sonra yoluma devam edeceğim.
Vaktiniz varsa böyle oturup ördekleri izleyerek rahat rahat zamanınızı geçirebilirsiniz. Ne yazık ki benim zamanım kısıtlı. Aslında isterdim her yerde böyle yavaş yavaş gezmek. Çünkü Paris aslında böyle sırt çantasıyla gezenleri sevmiyor. Paris'te böyle uzun uzun zaman geçireceksin. Atıyorum bir gününü Eiffel'e ayıracaksın. Bir gününü ayırınca zaten orada beklediğin sıra da o kadar seni rahatsız etmez. Çünkü arka arkaya bir yerlere girip sürekli sıra bekleyince gerçekten sıkıcı bir hale alıyor. Ama atıyorum böyle ayarlayacaksınız. Bir gün işte ben Eiffel'imi gezeceğim. Bir gün işte başka bir yere gideceğim. Böyle her güne bir şey ayırıp yavaş yavaş sindire sindire gezerseniz daha iyi. Metrolar çok kalabalık. Artık yavaş yavaş mümkün olduğunca deneyimlediğim şeyleri toplamaya çalışıyorum.
Kesinlikle otel yerinizi çok iyi seçmenizi öneriyorum. Ben son dakikada rezervasyon yaptığım için zaten birçoğu yer doluydu. Dolu olmayan yerlerde çok pahalıydı. Ben de yine hem tren istasyonuna hem de merkeze yakın metro ile gelebileceğim bir yer seçtim. Ama aslına bakarsanız seçtiğim yer çok böyle süper bir yer değilmiş. Bunu burada kaldıkça daha da iyi anladım. Çünkü özellikle Pantheon'un olduğu bölge mesela tamamen farklı bir dünya gibi. Bu büyük şehirlerin birçoğunda aslında olan bir şey. Ben İzmirliyim. İzmir'de de mesela bir git bakalım Tepecik'le Kıbrıs şehitleri aynı mı? Burada da aynı şeyler var. O yüzden kalacağınız yeri mutlaka güzel seçin. Gideceğiniz müzeler ya da yerlerin rezervasyonunu mutlaka önceden güzelce yapın, planlayın. Ne kadar erken giderseniz o kadar iyi. Sonrasında gününüzde size o kadar vakit kalır. Sabahları da genelde daha sakin oluyor gördüğüm kadarıyla. Burası dediğim gibi böyle sırt çantanı al, hızlı hızlı gez şehri değil. Burası böyle daha yavaş yavaş şehrin seni içine alabileceği şekilde, senin şehre alışabileceğin şekilde tatil yapılacak bir yer. Biraz aslında zengin tatili yeri. İmkanınız varsa anlaşacaksınız taksiyle. Her yere taksiyle böyle gideceksiniz. İşte bir gün nehir turuma katılırım. Bir gün Eyfel'ime çıkarım. Bir gün yeraltı mezarlarını ziyaret ederim. Böyle sakin sakin, yavaş yavaş, böyle güzel yerlerde oturup cappuccino'nuzu için, kruvasanınızı yiyin. O şekilde aslında yapıldığı zaman tatil bence çok daha güzel olacaktır. Dediğim gibi benim zamanım kısıtlıydı. Mümkün olduğunca yeri en kısa sürede gezmeye çalıştım. Yağmur da arada bana şakasını yaptı. Aslında Eyfel'e ilk gittiğimde hava gayet açıktı, güzeldi. Bir anda kapattı ve tam en üst katına çıktığımda artık yağmur başlamıştı. Orada beklemek beni gerçekten yordu. Soğukta özellikle. Akşam döndüğümde zaten bütün botlarım rezalet durumdaydı. Hepsini akşam bir saat falan sürdü. Saç kurutma makinesiyle kuruttum. Bugün kuru kuru güzel bir şekilde turuma devam ediyorum. Geldiğime pişman mıyım? Aslında değilim. Başta kızdığım şeyler olsa da, sinirlensem de zaman zaman çok pişman olduğumu söyleyemeyeceğim. Louvre Müzesi girişi yine sıkıntı olsa da çok güzel bir müzeydi. Sanat merakı olanların zaten kesinlikle geleceği, verdiğiniz paraya kesinlikle değen bir yer. Uzaktan bakınca ya bunun için 1,5 saat sırada beklenir mi denilebilecek bir yer ama içine girdiğinizde gerçekten de kaybolduğunuz bir yer. Bu arada gerçekten kayboluyorsunuz yani. Planı bir türlü kafamda oturtamadım. Sürekli birilerine soru sormak zorunda kaldım. Özellikle bahar ayında gelirseniz bence Paris çok daha güzel olacaktır. Çok daha keyifli olacaktır. Ben bu haliyle bile keyif aldım.
Almadım diyemem. Paris'e hakaret etmiş olurum. Evet, rahatsız eden noktaları oldu mu? Oldu. Beni biraz kasan yerleri oldu mu? Oldu ama her şeye rağmen gezdiğime değdi. Mutluyum. Değişik bir yer gördüğüm için, değişik tecrübeler kazandığım için. Burada biraz oturduktan sonra artık son durağım olan Champs-Élysées'e doğru gideceğim. Champs-Élysées'i de ufaktan çektikten sonra otelimden bagajımı alıp tren istasyonuna doğru gideceğim. Sizi Octogonal parkı mı diyeyim artık, bahçesinden son bir görüntüyle uğurluyorum. Evet, son durağımız olan Champs-Élysées'e geldik ama Paris yine yaptı yapacağını dedi, seni bir kere daha ıslatmadan bırakmam dedi ve yağmur yağmaya tekrardan başladı. Champs-Élysées genel olarak baktığım kadarıyla büyük mağazaların olduğu, bayağı uzunca, şöyle göstereyim, ağaçlı, ortasından yolun geçtiği bir sokak. Genel olarak bana çok hitap etmiyor. Ben böyle daha çok eski kaleler olsun, eski binalar olsun, onları gezeyim seviyorum. Ama Paris'e gelmişken buraya gelmemek de olmazdı. Burayı da en azından şöyle bir gezmiş oldum. Yüzeysel olarak bu Express Paris turumuzda. Umarım genel olarak memnun kalırsınız. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce tatilimi sizlere aktarmaya çalıştım. Zorluklarıyla, kolaylıklarıyla. Plansız bir tatil olduğu için mutlaka hatalarım var, olmuştur. Paris'e daha çok gelenler, Paris'i iyi bilenler yorum olarak yazabilirler. Ya şunu şöyle yapmasaydım, böyle yapsaydım daha iyi olurdu diye. Ya da buraya geleceklere tavsiyeleri varsa tavsiyelerini söyleyebilirler. En azından ortak bir bilgi akışı olmuş olur. Son bir kez daha şöyle göstereceğim. Sonra ileride tekrardan bir çekim yaparım. Sonra güzel bir, eğer bulabilirsem çay içmek istiyorum. Biraz dinlenip çay içeceğim. Biraz Paris keyfi yapacağım. Çok koştur koştur yaptım her şeyi. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Takip edip abone olursanız sevinirim. Bunun haricinde önerilerinizi, Yazarsanız mutlu olurum. Champs-Élysées'nin sonuna geldiğimizde de aslında gezimize ilk başladığımız nokta Zafer Takı olarak geçiyor. Haritalarda Arc de Triomphe. Yanlış söylemiş olabilirim, her zamanki gibi söylüyorum. Burada artık turumuzu sonlandırmış oluyoruz. Ufak bir bilgi. Arc de Triomphe'un çatısına çıkılabiliyor. Şöyle göstereyim. Ben Eiffel'e çıktığım için buraya çıkmayı tercih etmedim. Ama dileyenler buraya da gelebilirler. Bir kez daha başladığımız yerde bitirelim. Koştura koştura geldim ama trenim 1,5 saat rötar yedi. Yemeğimi yedim, çayımı içtim. Hala da bekliyoruz bakalım. Tabii canım sıkıldı. Bu arada da en azından sizlere şöyle bir Paris tren istasyonunu göstereyim istedim. Şöyle peronlar gidiyor. Trenlerin peronu son yarım saat kala belli oluyor. O yüzden ekranlardan takip etmeniz gerekiyor. Şu anda hala da ben Frankfurt'a gideceğim. Hala da belli olmadı. O yüzden bekliyorum. Bakalım belli olunca artık Almanya'ya doğru gideceğim inşallah. Paris beni bırakmıyor. Evet, 2 saat 10 dakikalık gecikmenin arkasından trenimiz geldi. 5. perona yanaşmış. Ekranlarda onu gördük. Şimdi ona gidiyorum. Tren yolculuklarınızı mutlaka yaparken rötarları da en azından ilk günlerinizde hesap edecek şekilde yaparsanız daha iyi olur. Çünkü daha önce de arkadaşım kullandığında hızlı trende rötar yapmıştı. Bütün planınızı aksatabilir. O yüzden özellikle ilk güne çok rezervasyonlu planınızı yapmazsanız bence daha iyi olabilir. Çünkü bende 2 saat oldu ama bazen bu daha uzun süreleri de alabiliyor. Eğer tabii ki tren yolculuğu yapıyorsunuz. Vagon 21, koltuk 23. Vagon numaraları ilk gelirken de göstermiştim ama tekrardan göstereyim yine. Kapıların hemen üstünde yazıyor açılan kapıları.
Hemen şöyle gösteriyorum. Bir de bu ICE koduyla başlayanlar hızlı tren oluyor. Bakın bu 28. Vagon 28. Şimdi 21'e doğru gidiyoruz. Tren hem geç geliyor hem de çok beklemeyecek anladığım kadarıyla. Herkes koştura koştura gidiyor. Bir telaş içinde. Halbuki herkesin yeri belli. Ama herhalde çok bekleme süresi olmuyor geç kalsa da. Hani geç geldi aman sallayayım demeyin. 5-10 dakikalık bir zaman diliminde binmeniz gerekiyor. Tren de bayağı uzunmuş. Yürü yürü bitmedi valla. 24. Ha gayret Serkan. Vagon 22. Şansıma da en arkadaki vagon çıktı. Şu anda kalkmasına 2 dakika var. Düşünün. Açıklandı. Koşa koşa geldim. Kayda başlayalı 3,5 dakika, 4 dakika oluyor. Ve trenin kalkmasına şu anda 1 dakika var. Eğer tam zamanında kalkarsa. Ve trenimize geldik. Buradan sonra artık kapatıyorum. Görüşmek üzere.
Beğenmeyi unutma.